Trabzonspor'da bugün sürpriz bir gelişme yaşandı. Bordo Mavililere iki bin yirmi bir yılında Roma'dan bedelsiz olarak kadroya katılan Bruno Peres'in sözleşmesi karşılıklı feshedildi. Trabzonspor ile bir nokta iki milyon eurodan üç yıllık sözleşme imzalayan Bruno Peres'in Bordo Mavililerle bir yıllık daha sözleşmesi bulunuyordu. Trabzonspor'un geçen yıl Adana Demirspor ile oynadığı maçta sakatlanan oyuncu, ancak bu yıl Başakşehir maçıyla sahalara dönebilmişti. Geçen yıl yaşadığı sakatlığı atlattıktan sonra Bruno Peres, üç maçı daha sakatlık nedeniyle kaçırdı. Trabzonspor'dan oyuncunun sözleşmesinin feshi ile ilgili yapılan açıklamada, "Profesyonel oyuncumuz Bruno da Silva Peres ile kulübümüz arasındaki bir Temmuz iki bin yirmi bir başlangıç ve otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört bitiş tarihli profesyonel futbolcu sözleşmesi karşılıklı anlaşılarak sonlandırılmıştır. Yapılan anlaşmaya göre, oyuncumuz Bruno da Silva Peres, bahse konu sözleşmeden kaynaklı alacaklarının yarısından vazgeçmiş olup, kalan alacakları ise on beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar altı taksit halinde ödenecektir denildi.